Kara gücünden sen geldin Fenerbahçe'ye Haykırdı tüm taraftar Altay bayındır diye Kritik kurtarışlar ve tuttuğun o toplar Aşık sana taraftar arkandadır milyonlar Dünyanın en değerli genç yeteneklerinden Bırakamayız seni inan bize harbiden Bir numara emanet sana Volkan abinden Alkışlar seni bizler inan canı gönülden Dosta da düşmana da senin tek ismin yeter. Olsan da olmasan da bu gönül seni ister. Mutlu son çok yakındır. Şampiyon olur fener. Yedi senelik hasret bu sene biter gider. Bitirelim besteyi bunlar olsun son satır. Şampiyonluk yolunda çekmeyiz bizler kahır. Bu mutlu yolumuzda yürek adını taşır. Seviyoruz seni biz inan Altay Bayındır.